Atarax nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çeşitli psikotik durumların tedavisinde kullanılır. Atarax'ın etkin maddesi hidroksizin dihidroklorürdür. Bu madde de özellikle sinir sistemini etkileyerek gerginliğin azaltılması konusunda vücutta kas gevşemelerine yardımcı olur. Yetişkinlerde kaygı bozukluğu veya yüksek işlevli anksiyete. Yetişkinlerde ve çocuklarda alerji nedeniyle kaşıntı. Yetişkin ve çocuklarda kaygı bozukluğu ile oluşan kaşıntı. Çocuklarda alerji kaynaklı burun kaşıntısı, akıntısı ve hapşırma. Ameliyat öncesi ön tedavi. Atarax içeriğindeki hidroksizin aracılığı ile merkezi sinir sistemi üzerinde antihistaminik özellik göstererek sinirlerin yatışmasını ve sakinleşmeyi sağlar. Ağız kuruluğu, bulanık görme, kabızlık, kusma, hepatit, ateş, baş ağrısı gibi yan etkiler görülebilir. Bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.